Kaya GSM'den herkese merhaba. Arkadaşlar, bu videomuzda OnePlus arka kapak değişimi yapacağız. Cihazdaki arka kapak beyaz renk, fakat takacağımız arka kapak ise siyah. Nedeni ise şu, daha önce ekran değişim işleminde siyah ekran takıldığı için arka kapağı da müşteri siyah istedi ve müşterinin isteği doğrultusunda siyah arka kapak değişimi yapacağız. Arka cam zaten kırık olduğu için rahat bir şekilde sökebiliriz. Parmak izi okuyucusunu hafif bastırarak çıkaracağız. Evet, parmak izi okuyucusunu da çıkardık. Şu anda arka kapak değişimini yapabiliriz. Kırık arka kapağı bir kenara bıraktıktan sonra yeni olan arka kapağın üstünde bulunan jelatinleri söküyoruz. Yeni takacağımız arka kapakta bant var. Fakat bu bantlar belli bir ısıdan sonra kendini bırakıyor ve arka kasayı tutmuyor. Bundan dolayı biz yine yapıştırıcımızı kasanın etrafına süreceğiz. Öncelikle kasayı biraz temizleyelim. Tuşların olduğu kısma dikkat etmeliyiz. Flexler koptuğu zaman çalışmayabilir daha sonrasında. Çalışmayabilir değil, çalışmaz. Parça değişimi gerçekleştikten sonra çalışır.
Yapıştırıcımızı kasanın etrafına çok fazla olmayacak şekilde uyguluyoruz. Bak, parmak izi okuyucusu tam oturacak şekilde arka kapağı yerleştiriyoruz ve arka kapak değişim işlemini gerçekleştirdik. Belli bir süre sıkı durması için daha sonrasında lastikleyeceğiz. Kırık arka kapak ve yeni değiştirdiğimiz kamera lensiyle beraber değişen arka kapağımız. Müşterimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullanması dileğiyle.